Dağıtılmasında hiçbir sakınca yoktur.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Biz demiştik ki, ey Adem! Sen eşinle birlikte cennette otur. Onun nimetlerinden ikiniz de bol bol yiyin. Fakat şu ağaca yaklaşmayın. Yoksa zalimlerden olursunuz. Şeytan ikisinin de ayağını oradan kaydırdı. Onları içinde bulundukları yerden çıkardı. Biz de dedik ki, birbirinize düşman olarak yeryüzüne inin. Yeryüzünde sizin için belli bir vakte kadar duracak bir yer ve yararlanacağınız şeyler vardır. Adem, Rabbinden bir takım kelimeler aldı. Allah da onun tövbesini kabul etti. Gerçekten tövbeleri kabul eden ve çok merhametli olan O'dur. Biz onlara dedik ki, hepiniz oradan yeryüzüne inin. Benden size bir hidayet geldiğinde, kimler benim hidayetime uyarsa, artık onlara hiçbir korku yoktur ve onlar üzülmeyecektir. İnkar edip ayetlerimizi yalanlayanlarsa cehennemliktir. Onlar orada ebedi kalacaklardır.
Kainatın hakimi olan Allah işte bu telkinle insanoğlunu yeryüzüne yerleştirdi. Bu ilk insanlara yeryüzünde nasıl yaşamaları gerektiği konusunda da bazı emirler verdi. Bu ilk insanlar cehalet ve bilgisizliğin karanlığında dünyaya gelmemişlerdi. Aksine onlar bilgi sahibi olarak dünyaya gönderilmişlerdi ve hayatın bazı kurallarını öğrenmişlerdi. Hayat tarzları Allah'a itaat yani İslamiyet'ti. Onlar da evlatlarına Müslüman yani Allah'a itaatkar olma emrini vermişlerdi. Ne var ki daha sonra insanlar bu hak dinden ayrılarak çeşitli yanlışlara düştüler. Gaflet içinde yollarını şaşırmakla kalmadılar, kendilerine gönderilmiş olan hak dini de tahrif ettiler. Allah'ın yanı sıra yerde ve göklerdeki pek çok insani ve insanüstü, hayali ve maddi güçleri birer ilah edindiler. Allah'ın kendilerine bahşettiği hak dine türlü türlü batıl itikat ve nazariyeler karıştırarak kendi heva ve heveslerine göre öylesine hayat, kural ve kanunlar icat ettiler ki Allah'ın yarattığı dünya zulüm ve baskıdan geçilmez oldu.
Rabbimiz kulları arasından kendisine en çok inanan ve güvenenleri insanları tağuta kulluktan sakındırıp yalnızca Allah'a kulluğa davet etmeleri için seçip görevlendirmeye başladı.
Andolsun ki biz her ümmete Allah'a kulluk edin, tağuta tapmaktan sakının diye bir peygamber gönderdik.
Bu seçilen insanlar onun temsilcisiydiler. Allah peygamberlerine buyruklarını ve mesajlarını iletti. Onlara ilahi ilmi öğretti. Hayatın gerçek kanunlarını anlattı ve yollarını kaybeden insanları doğru yola getirmekle görevlendirdi. Bu peygamberler dönem dönem çeşitli millet ve memleketlerde ortaya çıktılar. Sayıları binleri ve hatta yüz binleri aştı. Ama hepsinin dini aynıydı. Yani ilk gün insanlara öğretilen doğru yol. Onlar aynı hidayet yolunun takipçisiydiler. Hepsinin görevi ve amacı aynıydı. İnsan soyunu gerçek dine ve hidayete davet etmek. Daveti kabul edenleri teşkilatlandırarak bu insanları Allah'ın kanunlarına bağlı olan, dünyada ilahi nizamı kurmaya amaç edinen ve ilahi kanunların çiğnenmesini önlemeye çalışan bir ümmet haline getirmek. Bu peygamberler yaşadıkları devirlerde kendi görevlerini tam olarak yerine getirdiler. Ne var ki insanlardan çok küçük gruplar peygamberlerin davetlerini kabul ediyor, büyük çoğunluksa bu çağrıya yanaşmıyordu. Bu daveti kabul edenler bir süre Müslüman ümmet olarak yaşadıktan sonra hatalara düştüler. Bazıları ilahi hidayeti tamamıyla unutup yanlış yola meylettiler. Bazıları ise Allah'ın buyruklarına bambaşka anlam ve şekiller verdiler. Nihayet alemlerin Rabbi Arabistan topraklarında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber olarak görevlendirdi.
Ey Muhammed! De ki, ey insanlar! Şüphesiz ki ben göklerin ve yerin hükümranı olan Allah'ın hepinize gönderdiği peygamberiyim. Ondan başka ilah yoktur. O diriltir ve öldürür. O halde hem Allah'a hem de Allah'a ve sözlerine iman eden, okuyup yazması olmayan elçiye, o peygambere iman edin. Ona tabi olun ki doğru yolu bulasınız.
Bu yeni ve son peygamberin görevi herkesi Hakk'a davet etmek, Allah'a döndürmekti. Davetini kabul edenleri de kendi yaşantılarını Allah'ın emir ve yasaklarına göre düzenleyecek ve aynı zamanda bütün dünyanın ıslahı için mücadele edecek bir ümmete dönüştürecekti. Tabi bu iş hiç de kolay olmayacaktı. Çünkü peygamberlik görevine başladığı dönem, diğer peygamberlerin de karşılaştığı cahiliye yaşantısının hakim olduğu bir dönemdi. Cahiliye dönemi. İnançta ve yaşamda şirkin egemen olduğu İslam öncesi döneme cahiliye dönemi denir. Ancak şurası kesin olarak unutulmamalıdır ki bu dönem için cahiliye kavramının kullanılmış olması mutlak manadaki bilgisizlik ve cehaletten öte Rabbani terbiyeden uzak oluşlarından ve Allah'la beraber başka ilahlarda edinmiş olmalarındandır. İslami olmayan her dava ne zaman güdülürse güdülsün bu içerikte olduğu müddetçe cahiliye davasıdır. Cahiliye gelip geçmiş bir tarihi dönem değildir. Belirli bir zaman aralığından da ibaret değildir. Toplum İslam nizamından uzaklaştıkça yeniden ortaya çıkan bir durumdur. Geçmişte, günümüzde ve gelecekte bu böyledir. Cahiliye toplumu İslam toplumunun dışında kalan her çeşit toplumdur. Objektif bir tarif yapmak istersek, cahiliye toplumu yalnızca Allah'a kul olma esasına dayanmayan, bu esasa samimiyetle bağlanmayan her toplumun ortak adıdır. Bu kulluk itikadi düşüncede, ibadet şekillerinde ve kanuni hükümlerde ortaya çıkar. İslam öncesi dönemde Allah'ı layıkıyla tevhid edip ona yaraşır bir şekilde ibadet edilme işi ve sosyal hayatta ilahi yasaların uygulanmamasından ötürü Mekke ve Medine'ye Darul Şirk ve Darul Zulüm denildiği göz önüne alındığında cahiliye kavramının neyi ifade ettiği daha bir netlik kazanır. Yani Allah'ın yasalarının geçerli olmadığı, uygulanmadığı her toplum cahiliye toplumudur. Müşriklerde Allah inancı. Müşrikler gerçekte Allah'ın varlığına inanıyorlardı. Bunu Kur'an'a baktığımızda görebiliriz.
Andolsun ki sen onlara gökleri ve yeri yaratıp güneşi ve ayı buyruğu altında tutan kimdir diye sorsan elbette Allah'tır derler. O halde haktan nasıl döndürülüyorlar? Eğer sen onlara kendilerini kimin yarattığını sorsan elbette Allah derler. O halde nasıl haktan çevriliyorlar?
Müşrikler Allah'ı birçok noktada tevhid ediyorlardı. Meleklerin, cinlerin varlığına inanıyorlardı. Hac ediyor, kurban kesiyor, adak adıyorlardı. Bütün bunlara rağmen Allah'ın sıfatlarından bir veya birkaçını putlarına vermiş olmaları, putlara yaratıcı manasında tapınmadıkları halde onlara kutsiyet atfederek Allah'la putları arasında özel bir bağ kurarak şefaatçiler kabul etmeleri putçuluklarının pratik bir yansımasıydı. Zaten onların ortak koşan diye adlandırılmasına sebep Allah'ın varlığına inandıkları halde Allah'a zatında ve sıfatlarında ortaklar tanımış olmalarıydı. Allah'a ait yetki ve hükümranlığı kendilerine veya yaratılmışlardan ölü veya diri, canlı veya cansız, somut veya hayali birilerine vermiş olmalarıydı. Zaten insanlık tarihi boyunca Allah'ın varlığına inanç pek problem teşkil etmemiştir. Geçmiş kavimlere, Yahudi ve Hristiyanlara, hatta günümüzdeki insanların da çoğuna baktığımızda Allah'a inandıklarını görürüz. Bu kavimler Allah'ın varlığına, yüceliğine, Rablığına, her şeyin yaratıcısı, göklerin ve yerin sahibi, tüm alemlerin işini idare eden olduğuna inanıyorlardı. Ancak ahlaki, sosyal, medeni, siyasi ve diğer hayati işlerde hüküm ve üstün otoritenin yalnızca ona ait olduğunu, yalnızca ona tabi olunacağını kabul etmiyorlardı. Bütün bu işlerde Allah'tan ayrı olarak büyüklerini, yöneticilerini, alimlerini Rabler ediniyorlardı. Peygamberlerin daveti ise bunun aksine Rablığı ve ilahlığı ayrı ayrı Rabler ve ilahlar arasında taksim etmemeleri, bütün manalarıyla Allah'ı tek Rab ve tek ilah kabul etmeleriydi. Kim Allah'tan başkasının hükmünü kanun sayar, emir ve yasaklarının uyulmasını gereken bir şeriat telakki ederse, onun otoritesini üstün kabul etmiş demektir. Peygamberimiz dönemindeki müşrikler, La ilahe illallah'ın ne anlama geldiğini biliyorlardı. Allah'ın varlığını, yaratıcılığını kabul ettikleri halde çoğu iman etmiyorlardı. Çünkü La ilahe illallah'ı kabul ettikleri zaman Allah'ın yeryüzündeki ilahlığını da kabul etmiş olacaklarını, bununla beraber hayatlarının baştan sona değişeceğini, kendi kanunlarının yerini Allah'ın kanunlarının alacağını gayet iyi biliyorlardı. İşte bu yüzden birçoğu iman etmiyordu. Hazreti Peygamber ve kendisine tabi olan Müslümanlar yıllarca bu müşriklerle mücadele ettiler. Allah yolunda işkence gördüler, zulme uğradılar, yaşadıkları yerleri terk edip hicret etmek zorunda kaldılar, müşriklerle cihat ettiler, türlü türlü zorluklara katlandılar. Bu büyük mücadelenin sonunda Allah'ın tevhid dini olan İslam, Arabistan topraklarına yerleşti ve oradan da dünyanın dört bir tarafına yayıldı. Peki uğrunda bunca mücadele verilen tevhid ne anlama geliyor? Şimdi kısaca ona değinelim.
Tevhid nedir? Tevhid, Allah'ı zatında, fiillerinde, isim ve sıfatlarında birleyip bütün ibadetleri yalnızca O'na yapmaktır. Tevhid şu üç çeşidiyle bir bütündür. Rububiyet tevhidi, Allahu Teala'nın yaratan, sahip olan, öldüren, yaşatan, dirilten, rızıklandıran, fayda ve zarar veren, dualara icabet eden, kaza ve kaderi takdir eden olduğuna inanmaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dönemindeki müşrikler tevhidin bu türünü kabul ediyorlardı. Fakat bu onların İslam'a girmeleri için yeterli değildi. Maalesef bugünkü insanların çoğunun durumu da bundan farklı değildir. Uluhiyet tevhidi, ibadetin yalnızca Allah'a yapılması gerektiğine inanmaktır. Hiçbir ibadeti az dahi olsa Allah'tan başkasına yapmamaktır. Yasama yetkisini de sadece Allah'a ait kılmaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dönemindeki müşrikler tevhidin bu türünü kabul etmiyorlardı. Ne yazık ki günümüz insanlarının birçoğu da bu müşrikler gibidir. İsim ve sıfat tevhidi, Allah'ın kendini Kur'an'da vasfettiği, Resulullah'ın sahih sünnetlerinde bizlere açıkladığı üzere bütün noksanlıklardan uzak, yani kemal sıfatlara sahip olduğuna, mahlukata benzemediğine inanıp, bu isim ve sıfatları artırmadan, azaltmadan, saptırmadan, sapık tevillerle tevil etmeden, iptal etmeksizin, örnek ve nasıllık vermeksizin ve mahiyetini araştırmaksızın olduğu gibi kabul etmektir. Allah'ın sıfatları zatının mahiyetine bağlıdır. Bizler Allah'ın zatının mahiyetini idrak edemeyeceğimiz için bu konuda soru sormak doğru değildir. Bir kişi tevhidin bu üç türüne de iman etmedikçe Müslüman olamaz. Ancak tarih boyunca ve günümüzde de bu şekilde tevhide inananların sayısı azdır. İnsanların çoğu Allah'a ortak koşarak inanırlar. Dolayısıyla bir davaya inananların az olması onun yanlış olduğunu göstermez. Öyle rasuller vardır ki hiç ümmeti yoktur. Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli yıl tebliğ yapmasına rağmen ona çok az kimse iman etmişti. Bu yüzden tevhid ehlinin üzülmemesi gerekir. Hidayeti vermek yalnızca Allah'a aittir.
Hazreti Peygamber'in vefatından sonra da fetihler devam etti ve bunun sonucunda İslam coğrafyası genişledi. Bu fetih hareketleriyle İslam'ın egemenliğini kabul eden bu yeni toplumlar beraberlerinde sahip oldukları geleneklerini, inançlarını ve kültürlerini de getirdiler. Zahiren Müslüman olmuş görünen bu toplumların çoğu İslam dışı birçok inancını işte bu dönemlerde ortaya çıkan tasavvuf kültürüyle birleştirdiler. Tasavvuf dünyası, hakla batılın, gerçekle hurafenin, doğu kültür ve inançlarıyla batı kültür ve inançlarının iç içe olduğu ve karmaşık bir yapı olarak günümüze kadar geldi. Günümüze kadar gelen tasavvuf dini bazı İslami motifler alsa da içerisinde barındırdığı vahdeti vücut, rabıta gibi şirkleriyle ilahi olarak yazdırıldığına inanılan kitaplarıyla def çalınarak, ney ve kaval üflenerek, raks ve sema dönülerek, kendinden geçip ayakta ve dizüstü çöküp zikir dedikleri danslarla yapılan ayinleriyle, gazel ve kasideler okuyarak, posta oturup el öptürerek, Allah'ın dinini yayıyoruz ve keramet gösterisi yapıyoruz deyip insanların vücutlarına şişler batırarak ve bıçaklarla vücutlarını yararak sihirbaz ve cambazların yaptıkları gibi avuçta ateşler ve kızgın demirler tutarak ve bütün bunların üstüne pir denilen kişiler edinip onları ilahlaştırarak İslam'dan ne kadar farklı bir din olduğunu gösterir. Bu şirk ve hurafelerin İslam'la hiçbir alakası yoktur. Öyleyse tevhidin zıddı olan şirk ne demektir? Şimdi onu inceleyelim.